Ya ne olacaktı Mahir abi, çocuklar senin değil mi?
Ay yok yani ben de zaten o açıdan değil şey için söyledim. Ne testi bu ya? Bunu kim ve ne hakla yaptırdı?
Kim olacak? Raci Efendi. Oğlum sen gene ne karıştırıyorsun? Raci, oğlum senin derdin ne? Hangi sebeple yaptırdın bu testi?
Bu adamın maskesini düşürmek için baba. Böyle onurlu, böyle iyi bir babayı oynamalar falan filan. Baktım sen de adama bol keseden dağıtıyorsun, bir araştırayım dedim. Sonra bir baktım ki <laughs> evli değilmiş.
Ne? Ne demek evli değil?
Değil. Adam evli değil. Çıkart. Nüfus cüzdanını çıkart. Bak göreceksin bekar yazacak.
Hal böyle olunca ben de dedim ki madem evli değiller, o zaman dedim bu çocuklar kimden? Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru mu bu ya? Siz evli değil misiniz?
Evet doğru.
Hı.
Yani bir süredir en azından öyle. Yüklü miktarda bir borcum oldu. Yani olmuştu o zaman. Ödemekte zorlanınca ailem de etkilenmesin diye Asiye ile boşandık.
Annem merak etme, geçmişte oldu bitti gitti, tamam mı?
Tamam oğlum.
Rahatladın mı Raci Efendi? Hı? Çok büyük bir sahtekarlığı ortaya çıkardın. Bravo, bravo Raci. Bravo.
Baba adam evli değildi ve sana yalan söylüyordu. Yani sen olsan benim yanımda aynı şey yapmaz mısın?
Yapmazdım. Kimsenin özel hayatına burnumu sokmazdım. Hayır. Kusura bakma oğlum.
Neyse daha fazla uzatmayalım bu konuyu. Çocukların benim olduğu tescillendiğine göre Raci ve Zahide artık rahat edebilir. Biz izin isteyelim. Asiye, hadi kızım.
Abi sana inanamıyorum ya. İnsanlardan saç örneği bir şey örneği toplayıp D N A testi mi yaptırdın ya? Ne kadar ayıp ya. Ben utandım.
Olan oldu Helin'cim, tamam mı? Uzatma artık.
Ayıp falan bilmez kızım bu. Utanmak bilmez. Bak, özür dileyeceği yere çekti gidiyor. Densiz herif.
Çok canımızı yakıyorsun baba. Kalbim kırılıyor gerçekten.
Adama bak ya. Mahir'e biraz para verdim diye kıskançlıktan gözü dönmüş. Babalık testi nedir ya? Bu oğlunun bir sınırı yok mu nedir?
Ailemizi düşünerek yapmıştır Harun. Ne de olsa bu insanları çok iyi tanımıyoruz.
Ben tanıyorum. Ona arka çıkıp benim sinirimi daha fazla zıplatma. Bundan sonra kimsenin özel hayatına karışmayacak bu zevzek. Anladın mı beni? Densiz herif.
Konuşmamız lazım. Raporu sen mi değiştirdin?
Evet. Tesadüf oldu aslında. Raci'nin gevezeliği tuttu da ne iş çevirdiğini öğrendim.
Raci müsait miydin?
Gel Cemal'im gel. Çok müsaitim hem de.
Sen pek bir keyiflisin galiba.
Çok keyfim yerinde. Gerçekten. Anlatacaklarımı duyunca senin de keyfin yerine gelecek. Otur.
Allah Allah. Neymiş vallahi ben de şimdi merak ettim.
Esat'tan Mahir'i araştırmasını istedim. Ne yapmış ne etmiş bilelim bu adam diye.
Ee?
E'si Mahir hiç evlenmemiş. Hiçbir zaman da çocuğu olmamış.
Bir dakika bir dakika. Yani Asiye ile evli değiller mi?
Hayır. Değiller.
E peki niye evliyiz diyorlar?
Babama cici gözükmek için mutlu aile tablosu çiziyorlar. Yoksa neden başkasının çocuğunu kendi çocuğuymuş gibi yutturmaya çalışsın ki? Değil mi?
Bir yanlış anlaşılma falan yok değil mi? Hani çocuklar falan da baba diyorlar ya.
Hepsi ailecek dolandırıcı bunlar. Güzel eniştem, neden anlamak istemiyorsun ki? Ha? Neden anlamak istemiyorsun? E neyse. Sonuçta bu miras hak hukuk işlerinde belge konuşur. Ben eşeği sağlam kazığa bağlayayım da gerisi beni ilgilendirmez.
Ne yapacaksın?
D N A testi. Eğer çocuklar onun olmadığı ortaya çıkarsa Mahir'in konaktaki işi bitmiş demektir. Babam yalan söyleyen bir adama asla güvenmez. Böylece sen de ben de bu Mahir belasından kurtulmuş oluruz kolayca. Ne diyorsun?
Yalnız bu D N A testi öyle her yerde yaptırılmaz. Benim tanıdığım bir yer var. İstersen ben halledeyim o işi. Ha?
Ha. Hay hay, olur. Madem bu işte beraberiz, o zaman el ele bitirelim şu Mahir Bey'in işini.
Senden şüphelenmez mi peki?
Mümkün değil. Yani Mahir'den haz etmediğimi biliyor. Ne o? Bayılmamı beklemiyordun herhalde senin sevgili Mahir'ine.
Senin ne hissettiğin benim hiç umurumda değil biliyor musun?
Vallahi benim umurumda. Ah. Güzel oldu bunu öğrendiğimiz.
Sen hayırdır, ne bu keyif?
Evli değilmişsiniz Mahir'le. Boşanmışsınız.
Ee yani?
Neyse. Güzel bir haber bu.
E bir teşekkür etmeyecek misin? Hani sayemde kurtuldunuz ya.
Sen emin misin? Sanki ucu sana dokunmayacaktı.
Allah Allah. Nasıl olacaktı o iş? Çocuklar Mahir'in değil kesin Cemal'indir mi diyeceklerdi.
Kurcalamaya devam edecekti Raci. Belki de ondan korktu.
Hayır. Bir şeyden koptum falan yok. Hani çocukların gerçek babası Mahir dediniz ya. Yalancı durumuna düşüp zor durumda kalmanı istemedim. O kadar. Cemal hep kötü değil mi Asiye? Ha? Ne yaparsam yapayım bu durum değişmeyecek. Öyle mi?
Sen de uyanık adammışsın be Cemal abi. <laughs> Test sonuçlarını değiştirip Raci'yi faka bastın ha. Abi vallahi pes senden korkulur yemin ediyorum.
Necmi uzatma. Sen benim ne dediğimi anladın mı?
Anladım abi anladım. Merak etme yani o iş bende. Asiye. Yine ne filmler çevirmişsiniz kız konakta? Sen beni ilk gördüğünde öyle sert çıktın defol git falan dedin de bak iyi ki gitmemişim yani. Gitseydim nasıl sıyrılacaktınız kız bu işten? Şimdi ne güzel Mahir abi Necmi yaptı diyeceksiniz, kapanacak mesele.
Sen keyif mi alıyorsun ya eline düştük diye?
Yok ya Asiye'cim canım benim yani. Sen beni yanlış anlıyorsun. Bilakis ben sizin yanınızdayım ya.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan? Ha? Asiyeciğim canım falan. Kendine gel istersen. Yerini bil, haddini aşma.
Ha doğru. Tabii artık o konu hanım yani. Benim yerimi bilmem lazım. Ya yalnız bir şey soracağım ya. Böyle zor olmuyor mu? Ne bileyim. Hani eskiden pek bir aşıktınız da birbirinize, şimdi yanınızda başka başka tipler. Hayır yani. Nasıl yapıyorsunuz siz bunu başka?
Necmi, oğlum sen ne hadsiz adamsın lan. Bak lafını bil yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Cemal yapma. Saçmalıyor işte, bırak.
Defol git lan. Gözüm görmesin seni.
Abi nereye gideyim? Seni şirkete götürecektim ya.
Necmi kaybol. Çabuk.
Tamam abi. Ben buralarda bekliyorum o zaman.
Yok, bu huzur vermeyecek bana. Bizim bir an önce buradan gitmemiz lazım.
Vallahi onun için çok geç kaldın Asiye Hanım.
Ne diyorsun ya?
Ee, kafamı karıştırdım bir kere. Öyle karşıma çıktın. Basıp gitmek yok artık.
Allah'ım sana mı soracağım ya? Ne yapacağımı? Allah Allah.
Ya anne ben sevmedim bunu.
Ya Uğur. Ya bir dur. Önünü ilikleyemedim oğlum.
Ya anne ben ne güzel oyun oynuyordum. Sen benim üstümü niye değiştiriyorsun?
E terlemişsin, hasta olacaksın.
Ahmet beni bekliyor.
Dur, hop hop hop. Nazar boncuğunu takacağım.
Ya anne sonra taksan olmuyor mu?
Yok, bunsuz bir yere gidemezsin. Hı. Hadi bakalım.
Kolay gelsin. Hala takıyorsun o nazar boncuğunu.
Takıyorum, kazadan beladan koruyor oğlum.
Ben de sana bir bileklik almıştım hani. Bunu da takıyor musun hala?
Güzel oğlum. Gel oğlum, gel bakalım. Gel bakalım. Oha. Hadi bakalım. Güzel oğlum benim. Güzel oğlum. Hangisi? Güzel kızı. Kardeşin de uyuyacak şimdi. Uykun gelmedi mi sen?
Geldi.
Ya hadi gir o zaman. Gir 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 gir.
Sabah uyanınca babam gelmiş olur değil mi anne? Çok uzaktan mı geliyor? O yüzden mi yol bir türlü bitmedi?
Nergis baban gelmeyecek biliyorsun.
Hayır anne. Sen bilmiyorsun, babam gelecek.
Uğur doğduğunda aradı, gelmeyeceğim dedi ya kızım.
Belki bir şeye kızmıştır. O yüzden öyle demiştir. Bana mı kızdı acaba? Benim yüzümden mi gitti?
Nergis. Olur mu öyle şey? Baban seni seviyor.
Hayır anne. Sevmiyor işte. Sevmiyor. Sevse bizi bırakıp gitmezdi.
Yaktım ben onu.
Yaktın.
Hı. Sen nasıl her şeyi yakıp gittinse ben de öyle yaptım. Cemal.
Şşş. Ben diyene kadar gözünü açmak yok, tamam mı? Bir sürprizim var. Tamam.
Çok güzel.
Senin kadar güzel değil. Ama inşallah seni bütün kötülüklerden korur. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Geçip giden yılların ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tane gün gelip bıkacağız? Ben ve yenik yüreğim yalnız mı kalacağız?
Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız kalınmaz. Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede? Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede? Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Geçip giden yılların ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tane gün gelip bıkacağız? Ben ve yenik yüreğim yalnız mı kalacağız? Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız kalınmaz. Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani
En çok bunlar gidiyor beyefendi.
Yok, bunların hiçbiri değil. Böyle üzerinde nazar boncuğu var. Böyle masmavi bir göz.
Şurada bir iki modelim var ama.
Bunlar da değil. Yok. Şuna bir bakabilir miyim?
Vallahi bu. Tamam, alıyorum ben bunu.
Size güzel bir hediye paketi yapayım ben.
Süper. Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Geç otur.
Aşkım neredesin sen? Aradım açmadın.
İşim vardı, duymamışım.
Çok yoğun. Ben bizzat biliyorum gerçekten. Kendine özel şoför tutmuş çünkü.
Doğru mu?
Yani özel şoför demeyelim de hani konağın çalışanı olacak. Asiye'nin arkadaşı Necmi işe aldı.
Hı, çok iyi etmişsin aslında. Birine ihtiyaç oluyordu. Güvenilir biri mi?
Hı hı.
Başvurunuzu yaptınız mı Mahir?
<clears throat> Yarın hallediyorum o işi.
Neyi hallediyorsun? Niye öyle gizemli gizemli konuşuyorsunuz? Baba, konağı Mahir'in üstüne mi yapıyorsun gizli gizli? Hı?
Asiye ile tekrardan evleniyoruz. Yıldırım nikah yapacağız.
Tatlı.
Hmm, gelinlik giyecek misin Asiye?
Yok giymem.
Ben olsam kesin giyerdim.
Vallahi ben gelinliğe falan karışmam. Ama küçük bir kutlamayla nikahı konakta yapalım.
Aslında hiç gerek yok. Zaten formaliteden bir şey. Boş yere uğraş olmasa keşke.
Ya keşke. Yani koca koca insanların nikah kıyması da <laughs> çok lazımmış gibi. Zaten bizi hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir Nedret. O kutlama yapılacak. Beni kırmayacaksın değil mi kızım? Ailece hep bir arada olalım istiyorum.
Asiye, organizasyonu ben üstleniyorum ve sizi hiç yormayacağım, söz.
Tamam o zaman.
Ha şöyle.
Sünnet, düğün, nikah, kına. Her şeyi organize ediyor, kafayı yiyeceğim.
Tam saniye yeter artık kes.
Sevgilim çorban buz gibi oldu. Niye durgunsun sen?
Yo, iyiyim.
Ben de yardım edebilir miyim organizasyona? Annemle babamın ikinci defa evlendiğine şahit olacağım. Çok heyecanlıyım.
Ay tabii ki Nergis, çok sevinirim. Ama lütfen anneni gelinlik giymek için ikna et.
Sadece gösterişsiz beyaz bir elbise ikna olur bence.
Bakarız. Emine Hanım seninkiler konakta düğün yapacak, nikah yapacaklar. Vallahi Helin organize edecek hem de. Ne takacaksın gelinine bakalım?
Ne isterse. Çok sevindim canım yavrularım.
Hmm.